Schollbol runaway.
Onlar da bizi taşlayan köylüler.
Let's go! I need to find a way to sneak out of the house.
Come on! Well, well. I told them!
Çok özür dilerim.
Well, and.
Çok mahcup
Şey, asıl ben özür dilerim. Yani biz sizden özür dileriz. Biz içeride o soğan amcam yazmış. Yani hani içe giremez ev olmakta falan diyorum yani. Bir şey oldu. Komutanım içeride iki kişi var, çıkmıyor. Komutanım kusura bakmayın, onlar içeride devriyede maruz kaldılar da. Ben sesleneyim onlara bir. Ulan Selami! Tayfun abi geliyor, geliyor.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
I told
Ne yapıyorsunuz burada Allah aşkına ya? Geç kaldınız.
Vaz mı geçtin?
Yok yok yenge, vazgeçmek gibi değil de kuzen yapma. Yok. Ben sadece şey,
They hire anyone from an ad or something.
biraz korktum yani. Gerildim.
Ya oğlum gerilmenin sırası mı şimdi ya? Ne fena konuştu evde, toparla kendini. Anne. Ya Esra'nın seni ne kadar sevdiğini ben biliyorum.
Ben de seviyorum yenge. Çok seviyorum.
Yengem. Madem seviyorsun.
Ah, so close.
Aşkından boş tutmadığın hiçbir endişe misin? Çok sevdiğini. Gözünden uzaklaşma. Kendi canlarından oluyorlar. Bu hayatta birinin seni senden daha çok, hatta kendinden bile çok sevmesi kadar güzel bir şey var mı? Üzüldüğünde başını yaslayacağın bir omuz. Düştüğünde tutunacağın bir dal olmasından daha güzel, daha huzurlu bir şey var mı?
Come on, keep your head up.
Kızı daha fazla bekletme. Doğru diyorsun. Ben de bir aile kurabilirim. Yapabilirim bunu. Hadi gidelim. Daha geç olmadan gidelim abi. Ya abi.
<laughs> Manyak bunlar ya.
Çiçeği çikolatayı hallettim ulan Çeto. Abi Allah aşkına.
Where are you going? Ah!
Genç bunlar ne olacak halde?
I'll go check who's writing to me.
Herkes işin içine girdi. Aileler işin içine girdi. Babam işin içine girdi. Çetin neden böyle yaptı? Burada dinlemek gerek kalma. Hemen koyuvermek
Bu YouTube mu normal kanal mı?
Kanal.
Çetin abi kötü birisi değil.
He.
Değil biliyorum. Ama geldiler. Geldiler gelincik. Baba geldiler. Geldiler.
Ah, dear, I'll need a special keyring over here.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük kızım.
Öpeyim.
Berda.
Öpeyim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Run away again!
Hoş geldin.
Geç kaldık, kusura bakma lütfen. Şunu vereyim, özür diliyorum geç kaldık. Bunu da vereyim.
Hoş geldiniz.
Ne gelmiş sorması ayıp.
Şimdi Tekin abi, ya bu sefer hakikaten Çetin'le alakalı bir şey değil. Bu tamamen bizimle alakalı bir şey.
Çetin neredeymiş peki Taner?
I told them.
Aradık taradık. Bir türlü kendisine ulaşamadık. Kız istemesi olacak günde. Yapılacak şey mi?
Tekin Efendi, kızmakta haklısın. Lakin biz buraya hayırlı bir iş için geldik. İstersen bunu...
İstemem Abdullah emmi. Şimdi siz araya girip olayı tatlıya bağlarsınız, amenna. Ama öylesini istemem. Kızımı almaya gelmiş adamın neden geç kaldığını bilmek isterim. Ha, yoksa kendini üstün, bizi hakir mi görüyor? Zenginliğine, malına güvenip gönlünce istediğimi yaparım mı diyor? Bunlar fakir. Nasılsa her şeye heder. Bir bahane uydururum, istediğim saatte giderim. İstediğim saatte gelirim. Öyle mi düşünüyor? Öyle düşünüyorsa benim böyle bir adama verecek kızım yok.
Whoa!
Abdullah emmi,
I really messed up.
ben kızımı bir başıma, anası olmadan büyüttüm. Anlatabildim mi?
Bunlar nasıl laflar Tekin Efendi?
Amca,
Strike the buck!
müsaade edersen ben konuşabilir miyim?
Strike the buck!
Öncelikle söylediğiniz her şeyde çok haklısınız. Geç kaldım. Bana ulaşamadınız.
And there is another miss!
Ayıp ettim. Çok özür dilerim Tekin abi. Ama ben bugün bir şeyden kurtulmaya çalışıyordum. Bu fotoğraftan.
This is just embarrassing.
Bizim mutsuz ailemizin,
How could you not see that?
mutsuz çocukluğumuzun fotoğrafı. Ben mutlu bir aile nasıl olunur hiç görmedim. Hiç yaşamadım onu. O yüzden de Bu fotoğraftaki gibi ya Esra'ya mutlu bir aile veremezsem diye korktum. Çok korktum. Karınca Baba'ya gittim. Bu fotoğrafı vermek istedim.
Oh, how could you miss that?
Mümkün değil dedi. Korkularından kurtul dedi. Ben de Esra'yı mutsuz etme korkusundan nasıl kurtulunur onu aradım. O yüzden de geç kaldım Tekin abi.
Bulabildin mi peki?
Buldum.
Come on, get it together!
Bugün dönüş yolunda kaybolmuşken Tanerlere rastladım. Sırf eşleri istiyor diye mantar toplamaya gitmişler. Mağarada mahsur kalmışlar. Saçma gibi görünüyor ama değil.
Let's run outside while we have time.
Evlilik nazının geçeceği bir insan bulmakmış.
And who was that?
Beraber yürüyüp düştüğünde beraber kalkabileceğin, beraber gülüp bazen yeri gelirse beraber çocuk olabileceğin, bu hayatın karşısında oluştuğunda elinden tutup korkma. Müsaade eder mi amca?
Tabii oğlum.
Kızınız Esra ile yol arkadaşı olmak istiyorum Tekin abi.
Let's go!
Tekin abi. Açık yüreklilikle konuştuğu için çok sağ ol.
No way! Me doing homework! Me and studying just don't go together.
Belki de onu seviyorsun. Ben de. Verdim gitti.
Ah, terrible.
Üzmeyeceğim Tekin abi.
Madem öyle, hayırlı uğurlu olsun.
Hadi oğlum.
Öp babanın elini.
Öpeyim amca.
Dünya doğduğumuz evden ibaret değil. Tortusu kalsa da yaşadıklarımızın insan yeniden doğabiliyor. Ben bunu anladım.
Like that anyway.
Yeniden çıkabiliyormuş düştüğü kuyulardan. Yeter ki uzanıp tutan eli sağlam olsun. Yeniden, yeniden ve yeniden sevebiliyormuş. Yeter ki seven kalbi sağlam olsun.
Passes like that anyway.
İnsanı insan yapan, yuvayı güzel yapan, beraber çekilen sıkıntılar, beraber çekilen dertlermiş. Ben bunu anladım.
Ziraat Katılım'ın sunduğu Gönül Dağı devam edecek.
Gücünden kuvvetinden hiçbir şüphesi yokmuş Nemrut'un. Nasıl öldüğünü biliyor musun?
Sinek.
Hadi iç onu iç.
Senin sineğin benim İlkay.
Baba, Altay burada yok.
Bu panzehirin yerini bana söyleyeceksin.
Uçtum.
Kızın adı Bahar. Alıp çıkıyoruz.
Bahar'ı korumak için her şeyi yapacağız.
Bunu yaparsan neler olacağını biliyorsun değil mi? Bak hayatımız var, geleceğimiz var. Peki sen alacak mısın gerçekten?
Senin babanı kurşunlayıp kucağında ölmesine sebep oldular. Anneni vahşice öldürdüler mi hiç? Beni bu kadar umursamaz yapan ne öyle? Kimse kalmadı.
Ben varım.
Bu ellerim bağlıyken sana anlatmaya çalıştığım vizyonun ürünü.
Böyle bir şey olmayacak.
Teşkilat bugün TRT 1'de.
Bir amına.
Nereden bu tazelik? Getir Büyük'ten. Getir Büyük'e nereden? Merve Hanım'ın çiftliğinden.
Ben Merve Bektaş. Getir Büyük için üretim yapan bir çiftçiyim. Çiftliğimizde meyve sebzelerimizi yetiştiriyoruz, çocuklarımızı da. Meyve ve sebzeleri korumak için sirke ve limon kürleri gibi doğal yöntemler kullanıyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Akredite laboratuvarlarında meyve ve sebzelerimizi sıklıkla analiz ettiriyoruz. Yani kısacası sizin için en iyisini üretiyoruz ve Getir Büyük'le en güvenli şekilde sizlere teslim ediyoruz.
Tazelik ortağımız Merve Hanım'dan gelen ve düzenli pestisit analizi yapılan onlarca çeşit meyve sebze Getir Büyük'le sofranızda.
Mapfre Sigorta'yla yeni bir döneme hoş geldin. Sigortanın sadece başına bir şey geldiğinde değil, daima senin yanında olduğunu bildiğin bir döneme. Her adımında yanındayız. Mapfre Sigorta.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Koltuk takımı alacağınız zaman en rahatını alın. Çünkü eşinizle tartıştığınızda o koltukta siz yatacaksınız.
Bir şey mi dedin aşkım?
Yo, ben seninle konuşmuyorum. Çekmen'de en rahat koltuk takımları 1420 liradan başlayan taksitlerle.
Ne zaman başıma gelse bir falso, dert büyüyse üstüme tam kadro. Yutarım muş gibi. Her şey aynı ama ben çok efso. Tam o anda bir yum. Nasıl? Daha iyi miyiz?
Ofiste acıkınca bir numaralı kruvasanı 7 Days. Hadi sen de dene. En harika buluşma filmlerde değil.
Ah, so close.
Duru Duş Sabunu'nda. Duş jelinin mis gibi kokusu, sabunun temizliğiyle Duru Duş Sabunu'nda buluştu. Kat kat koku, kat kat köpük. Duru Duş Sabunu, banyo keyfinizi kat kat.
Çiş Molfix'in emici yüzeyi.
Bingo ile bulaşıkta zorlu kirler tarihe karışıyor. Akıllı formülüyle
Aa!
Vurma lan.
yeni İşte
Bak.
Ne?
leke tanıma teknolojisi.
Ama.
Akıllı enzimler ve enzim, yumurta lekesi, proteaz enzimi, protein bazlı lekeleri tanır.
Yaratıyor. Fransız lüks bir markanın imzasını taşıyan aynalı aplikelerle kaplı ve Kubilay Akay'la yaşadıkları tutkulu aşk doğru düzgün giderken o gün tek başına Nişantaşı turunda hanımefendi.
Aynen öyle.
Kendinize ayırdınız.
<laughs> Aynen öyle. Repo olunca.
Nasıl geçiyor keyiften bahsedelim.
Güzel gidiyor. Her şey yolunda. Ondan sonra keyfimiz de yerinde. Bugün yayınımız var. Güzel yani.
Keyfi yerinde, dizisinde işler yolunda. Özgü Kamal'la aynı sette buluştu. Onun tadını çıkartıyor.
Who needs me there?
Yo, daha keyifli oluyor ama. Yani tabii bizim taraftan daha keyifli. Sokaklardaki bu durumun ana kaynağını çözememe meselemizi araştırmamız. Tüm bunları konuşurken tabii başka bir dayanışma da yine her hafta
Sahasında 310 lokasyonda 125 bin metre sondaj yapıldı. Çalışmalarda barit ve florit başta olmak üzere 694 milyon tonluk nadir toprak elementi tespit edildi.
Can't see a thing.
Karadeniz Ekonomik İşbirliği Parlamento
Come on! Come on, come on, come on!
Çay var mı?
Ha?
Çay.
Bırakacağım bakacağım.
Here we go again.
I need to create a smoke screen.
Mahallemize ağır iş makineleri ve uzun araçları sokmayalım.
Ulan benim adım koyu bilekse bu oyunu bozarım ben be.
Planımın tıkır tıkır işlemesi için bir kişiye daha ihtiyacım var.